Şimdi iki yıllık ve dört yıllık arasında temelde aslında farkı şöyle söyleyebiliriz. Birinde meslek ağırlıklı gitme olayı var. Yani meslek yüksek okullarından mezun bir öğrenci doğrudan, çok samimiyetle söyleyebilirim ki size, kollarını kıvırıp sektöre atılabilir duruma gelebiliyor. Mesleğe iki yıl erken atılmış oluyor dört yıllığa göre. iki yıl daha fazla sigortası yatmış oluyor ve çok yüksek maaş talebinde de bulunmadan sektöre girebiliyor. Böyle bir durumumuz da var. dört yıllıkta daha akademik bir durum söz konusu. Yani iki yılda alacakları operasyon bilgisinin yanı sıra bu defa sekiz akademik döneme yaydığınızda, biliyorsunuz meslek yüksekokulları dört akademik dönemdir. Lisans oldu mu sekiz akademik dönem olur. Aralara biz sosyoloji, işte Türkiye sineması, sanat tarihi bir, sanat tarihi iki gibi dersler ekleriz. Eğer akademik anlamda bir yüksek lisans, akademisyenlik vesaire düşünülüyorsa dört yıllık bu anlamda önerilebilir tabii ki. Ama doğrudan mesleğe atılacağım, ben bu işi yapacağım, operasyon sahada bulunacağım diyorsa iki yıllık meslek yüksekokulu sadece tasarım alanında değil, bakın internet ağ teknolojileri, bilgisayar programcılığı gibi, hatta medya iletişim gibi alanlarda dahi fotoğrafçılık, kameramanlık çok fazla bölüm var. Yakınlarda dolanan bölüm bunlar. Bilişim ve medya alanında gayet yeterlidir yani.